Herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar, benim adım Talha.
Ben Emircan.
Bugün sizlerle narkozun etkisinde kalanlar, kalan çocuklar, sünnet değil ameliyat falan da oluyor.
Sünnet çocuklarını.
Heyecanlısın o adam var İbrahimovic.
Sesini aç.
İbrahimovic.
Fotoğraf çekinecektik onunla. Ben sana ne dedim? Burak kim lan?
Arkadaşlar bu arada gülmeme challenge.
Senin ismin ne koçum?
Efendim?
Bir şey gülmemeye çalış.
Daha bilmiyorum, daha yeni doğdum söyleyecekler az sonra.
Burak sana rezil oldum, ben sana söyleyeyim bak ya.
Ne?
Bir de bunun ayık hali var yani.
Şimdi anlarım kim rezil oluyor?
Şey. <laughs> Ben kime rezil oluyorum?
Şimdi bir kişi gelsin, ben de diğerleri bir alt katta beklesin.
Bak bu sünnet çocuğu.
Filme gideceğiz abi.
Ben mi geleyim? Ben geleyim ben.
Tamam.
Sen gelin. Ben video çekeceğim.
Bir alt katta bekleyin. Bekir geliyor musun?
Şimdi ben geliyorum ya.
Şu an biz neredeyiz biliyor musun dostum?
Asansördeyiz reis.
Ben de geleyim. Reis.
Şimdi uçuşa geçeceğiz.
Niye dondu?
Bir alt
Bilmiyorum.
Uçuşa geçelim mi?
geçeceğiz.
Oo uçuş.
Uçuşa geçiyoruz. Hazır mısın reis?
Kaptanı bekliyoruz. Kaptan gelsin.
Kaptan.
Kaptan neredesin sen ya?
Adam.
Hadi bakalım.
Hafiften sırıtıyor ama çocuk.
Aynen.
2 numara.
Amınıza koyayım.
<laughs> Sen üzül.
Ananızı sikeyim.
Tamam.
O doktor gelsin buraya. Amına koyayım.
Ne dedi?
Mehmetcan nasıl hissediyorsun?
Lan sen burada amına koyayım.
Duymuyor mu?
Mehmetcan nasıl hissediyorsun kendini?
Mehmetcan.
Sik gibi. Ben şimdi kafam güzel.
Gibi.
Kafam güzel olduğu için başım dönüyor, dönüyor. Bir amına koyacaksın birisinin amına koyduğum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kendini nasıl hissediyorsun?
Sik gibi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun kaka?
Oğlum bu çocuğa terbiye vermiyorlar mı ya?
Ben çok gülüyorum ya. Çok güldürdün bizi.
Başka bir sorun var mı?
Var. Nasıl geçti?
Ne sor?
Ameliyat nasıl geçti?
Amına koduğumu doktor iğneyi vurdu. Siktiğimin doktor uyuşturdu beni, yatırdı. Ananı sikeyim o doktorun ben.
Sonra ne oldu?
Amına koduğum.
Sonra hiç fark etmedin ama değil mi?
Sonra ben uyudum gittim amına koyayım.
Buna geçelim ya.
Gittim gittim bir de baktım ama orospu çocukların yanındayım.
Geç geç. Azıcık ilerle.
Ama bitmiş olay da bitti. Sünnet olduğunda güzel de.
Ama en komiği bu ya.
Sünnetinizi sikem be. Sikem. Sikem.
Ama bitti olay. Hiç bak acımadan bak. Şu an
Lan ben bu acını sikem. Siz ne yaptınız? Siz kafa güzel.
Oğlum bu çocuğa harbiden hiç terbiye vermiyorlar mı?
Amınıza koydum.
Oğlum şimdi sen de illaki bir yerden küfür duymuşsundur.
ne güzel işte bak kafan güzel bak hiçbir şey hissetmiyorsun.
Lan sen ne çekiyorsun orada?
Şey narkozun etkisinde.
Fuck. Ananın amı.
<laughs> Şimdi sen de narkozun
Fuck.
Hala ama hala.
Sikerim hepinizi.
etkisinde kalsan istemeden küfür
Hala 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 öyle küfür edilir mi hala?
Lan siz ne yapıyor?
ediyorsun.
Hala özür diliyorum. Kakamsın hala. Lan sen kaç tane telefonun var? 1000 tane mi? Bu baba mı? Gel babacım benim. Güzel babam benim. Amınıza koyarım ha.
Tamam bebek var bebek uyuyor.
Tamam ilerlet ilerlet.
Ananızı ne?
Uyuyor bebek.
Ah, 3.
Ben bunu bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ana içim. Sen kimsin?
Ben mi?
Sen kimsin? Oğlum bir gidin lan, manyak mısınız siz lan?
Kadir ne oldu lan? Sen sünnet mi oldun?
Ya bir git lan.
Bak hepsi sünnet çocuğu.
Kafamı kaldıramıyorum zaten.
Niye, ne içtin oğlum sen? Ne ayaksın?
<laughs>
He, kafam 1 milyon olmuş lan.
Senin götündeki bileziği patlat.
<laughs>
Ne dedi?
Sen sünnet mi oldun?
Götündeki bileziği patlat.
Sen sünnet mi oldun? Sana kim dedi oğlum sünnet olacaksın diye?
Senin adın ne?
Abuzer Kadayıf.
Senin adın ne?
Ayşe.
Senin adın ne?
Feriha.
Zila, benim adım ne?
Kadir.
Ha.
Kadir Efe.
Ha. İçimde anladım yani, değil mi?
Konuşma tamam, kes lan konuşma.
Ne dedi şimdi?
Kes.
İçimden anladın değil mi?
Var mı lan? Var mı bana?
Bana bak.
Arkadaşlar
Anam.
Bana bak.
Ya bir doğru düzgündür kapa.
<laughs> Arkadaşlar narkozun etkisinde kaldığı için
Ne içtin lan sen?
Allah.
herkesi 4-5 tane görüyor.
Anne senden iki tane var lan.
Bir dakika dur bakayım.
Bir tane var
Şarjı ne?
Sen iki tane var bende.
senden.
Sen şaşı mı oldun oğlum, ne yaptın?
Şarjı ne şey olmuş?
Olsun olsun.
Gel öpeyim gel. Gel öpeyim gel.
Ay yavrum benim.
Gel gel lan, gel lan. Allah abisinin gel.
Abisinin gel.
Bu çok uzun ya.
Abisinin Abisinin ya.
Gel buradan gel, gel buradan öpeyim.
Sen ne ayaksın lan?
Gel abisinin seni bari öpeyim. Gel abisinin gel.
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Ben Bahattin Yel oğlum. Adamın aklını alırım ben işte böyle.
Ben bir sus be. Ağzına kıracağım şimdi.
<laughs> Ağzını tut lan şimdi.
Allah Allah.
Sen sünnet mi oldun lan?
Lan bir sus.
Sünnet mi oldun lan sen?
Vallahi.
Ben bunu Face'e bir atayım da bütün arkadaşları görsün.
Bu ne la böyle?
Ne o?
Açma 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 Kadir, açma.
Açma açma oğlum.
<laughs> Ne oldu?
Niye açma?
Hepsini mi?
Açma. Sünnet oldun ya.
Ne sünneti la?
Sünnet oldun.
Bir dakika dur bir. Sen bir dur.
Hani 2 tane 3
Ya!
Kadir.
tane.
Ya!
<laughs> Arkadaşlar yani narkozun etkisinde kaldığı için adamları, kadınları 4-5 tane görüyor.
Zeliha.
Şey gözü sersemlediği için. <laughs>
Dokunamıyorum. Dokunamıyorum.
Zeliha.
Hani burada zannediyor aslında uzakta.
Zeliha yoksa hepsini mi kestiler kız? Bir bakalım kız.
Lan bir git abisin.
Bir bakalım.
Gerizekalı mısın?
Git abisin. Gerizekalı.
Şşt, bana bak.
Ne?
Hepsini mi kesmişler? Yapma ya.
Ana!
Aa.
Anam ne anladım
Bir dakika dur ya. Görünmüyor ki.
Senin adın ne? Benim Kadir. Senin adın ne?
Lan yeter. Senin adın ne?
Anladım.
Seliha acısını kesmişler herhalde.
Tamam. Senin adın ne? Senin adın ne? Soyadın ne? Senin soyadın ne?
O zaman bu kalsın, başkasına geçelim ya.
Oğlum sen nüfus memuru musun lan? Ne ayaksın oğlum?
Yok ya.
Şşş, bir bakalım hepsini mi kestiler acaba ya? Herhalde hepsini kesmişler gibi la.
Lan peki. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Seliha.
Değil mi kanka?
Hepsini
Hı?
Değil mi kanka?
kesmişler ya.
Kankamsın sen benim oğlum.
Ha?
Bir ara beni de bak mı lan?
Annesi ne diyor herhalde? Dilara ne dedi?
Anneannesi Kankamsın sen oğlum.
Bir ara. Burada ne var, bu ne? Bu ne?
Sünnet oldun Kadir.
Kafamı vururum. Bu ne?
Ziyaretçi değiliz ki, alıp gideceğiz. Ha, sünnet oldular.
Bu ne oğlum la?
Ha.
Bu ne? Havalandırma mı?
Eskici geldi ya.
Anam
<laughs> Arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
sen kimsin oğlum?
Aynen.
Kantinden bir şey getirsene ya.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kapat dur. Abone olmayı unutmayın.
İnşallah beğenen herkesin karne ortalaması beklediği gibi gelir, yani fazla gelir arkadaşlar.
Dur. Fazlasıyla. Bir dakika, bir de arkadaşlar biz oyun oynayacağız.
Aynen.
Zaten burada Wolf Team'i indiriyoruz. Wolf Team oynayacağız. Zula oynayacağız. Bir de Minecraft oynayabiliriz. Hangilerini istiyorsanız yazın.
Yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar Yiğit arkadaşımız
Benim ismimi söyleyin demiş balık videosunda.
aynen balık. Arkadaşlar bir de bizim o tarafa bu tarafa bakmamızın sebebi
Şimdi şurada balıklar var arkadaşlar. Onlara bakıp bakıp duruyorum. Bir tanesi hamile doğuracak.
hamile arkadaşlar, ya bugün ya yarın doğuracak.
O yüzden tam göremeyeceğim. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bay bay. Evet.